Sürdürülebilirlik bir şeyin devam etmesi demektir. Geleceğe kadar sürüp sonsuza kadar var olmasıdır. İnsanlar açısından bakıldığında temiz hava, temiz su, taze yemek ve herkes için sonsuza dek yüksek yaşam standartlarıdır. Sürdürülebilir kalkınma, gelecek kuşakların kendi ihtiyaçlarını karşılayabilme potansiyelini ortadan kaldırmaksızın bugünün ihtiyaçlarının karşılanmasıdır. Sürdürülebilir kalkınma üç temel esasa dayanır. Bunlar sosyal, çevre ve ekonomidir. Örneğin ülkemizde Güney Anadolu Projesi kapsamında kentsel atık suları arıtılarak yeniden kullanıma kazandırma projesi ile kaynakların sürdürülebilirliği hedeflenmiştir. Tek hedefi kar elde etmek olan geleneksel kalkınmanın aksine sürdürülebilir kalkınmanın ilk hedefi dünyanın sürekliliğini sağlamaktır. Bilim dünyaya cevabı olan bir soru verdi. Şimdi esas soru, bu soruyu doğru cevaplandırıp dünyayı gelecek nesillere yaşanılabilir bir şekilde mi teslim edeceğiz? Yoksa gelecek nesilleri kirlettiğimiz dünya ile yalnız mı bırakacağız?